Zahmet oldu Vakkas amca. Sağ olasın.
Ne zahmeti kızım. E, ha Hayat e, kızım. E, dün servise yazdırdım seni. Akşam servisle alıp bırakacaklar eve seni.
Tamam Vakkas amca.
Ne zaman kardeş?
Zamanı gelince sabret kardeş, sabret.
Nazım Baba buraya gelmemi istediğini söyledi.
Vallahi bu çocuk dün hiç yemek yemedi. Bütün gece ağladı durdu.
Kolay değil. Ailesinden iki kişinin ölümüne sebep oldu.
Buyur geç. Siraç, bu adamlardan ses var mı? Ne yapacağız?
Bak arkadaş, yaptığın delikanlılık için sağ ol. Gerçekten. Ama bu senin meselen değil. Bizim meselemiz.
Vallahi Siraç biraz geç kaldın. Neye bulaştıysanız artık benim de meselem.
Anladım. Kerem, bu adamlar seni almadan gitmeyecekler.
Madem benim sevgim böyle acılara sebep oldu, ben hayatı almadan, onun lekesini temizlemeden gitmem abi. Sen beni ister vur, ister öldür, ister o adamlara ver. Ben hayattan vazgeçmeyeceğim.
Bak oğlum, Hayat okula gidiyor. Okulunu bitirecek. O kızın peşini bırak artık. Ya git ne bileyim bir şeyler yap. Kendi hayatına bak. Anladın?